Bugün şu anda içerisindeyim. Şöyle hemen etrafı size göstereyim. Burada görüyorsunuz e, vites bölümü. Şu şekilde kolay ekranı kontrol edebilmek için oldukça işlevsel yapılmış. Klima kontrollerini görüyorsunuz. Burada sürücüyü gören bir kamera bulunuyor ve sensörler yer alıyor. Meridyen ses sistemi bulunuyor. Hemen şöyle göstereyim. Ee, sanıyorum ekran olabilen bir dikiz aynası. Ve burada yine bir kamera var. Bakın gör- görüyorsunuz. Gizlilik amacıyla kapatılabilir. Start stop, e, dörtlü ve direksiyon. Ekran kaliteleri gerçekten çok başarılı. Şöyle göstereyim. Burada boydan boya bir ekran var ve aktif video oynuyor. Bardaklıklar, kol dayama bölümü yer alıyor. Sol tarafta hemen size göstereyim. Bakın burada da tutma kolu ve cam düğmeleri de yer alıyor. Yine Meridyen ses sistemi buradaki detaylarda özel düşünülmüş. Burada da TOOG yazıyor, görüyorsunuz. Hemen pedalları da göstereyim size. Bu şekilde gaz ve fren pedalı yer alıyor. Şöyle cam tavanı da göstereyim. Oldukça iyi. İçerisindeki yaşam alanı gerçekten çok ferah. Hemen şöyle göstereyim. Gerçekten çok ferah ve oldukça konforlu. Yani C üzeri gibi bir S U V sınıflandırması yapabiliriz burada. beş kişilik aile çok çok rahat seyahat edebilecektir. Aynı zamanda arka taraftaki bagaj da çok başarılı o anlamda. Dolayısıyla <laughs> burada olduğum için çok şanslıyım ve çok keyifli bir ortam olduğunu da gerçekten söyleyebilirim. Öndeki konsolun yüksekliği insanı ciddi manada etkiliyor. Hemen size tekrardan şöyle göstereyim. Bakın normalde bir otomobil şu şekilde biter. Ancak buradaki yüksek konsol hem daha kaslı görünmesini sağlamış hem de buradaki ekranlarla birlikte işlevselliği de ciddi manada artıyor. Ben çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Ve buradaki teknolojiler de şu anda heyecanlandırdı beni. Özellikle buradaki kameralar, yine burada bulunan diğer kamerada gerçekten heyecan verici bir teknoloji var içerisinde. Şu e, konforlu olur mu diye merak ediyordum. Hemen size de göstereyim. Bu kol konforlu olur mu diye düşünüyordum ama oldukça konforlu gözüküyor. Şu şekilde buradan vitesi direkt değiştirebileceksiniz ve buradan e, kolunuzu çok rahat dayayıp kontrol edebileceksiniz. Çoğu arabadan işlevsel yapılmış aslında. Hemen şuraya da göstereyim. Burası da boş. Yani oldukça ferah yapılmış. Bu da düşünülmüş. Belki de burası da anahtar koymak için yapılmıştır. Güzel bir detay. E, burada da ileride belki de temassız şarj, telefonlar için şarj istasyonu olacak. Yine burada bir kontrol yeri ve el freni, elektronik el freni yer alıyor. Arka tarafta tekrardan size şöyle göstereyim. Oldukça güzel. Isofix bağlantıları da yer alıyor otomobilde. Yani çocuklarla seyahat için çok uygun. Tam aile otomobili olmuş. Aynı zamanda çok da sportif gözüküyor. İçi dışı oldukça güzel. Evet, şöyle dışarısından da biraz göstereyim size tekrardan. Arka tarafını da biraz daha göstereyim. Burada da görüyorsunuz şaft tüneli yok, sıfır. Hemen buraya da oturayım isterseniz. İnanılmaz bir diz mesafesi var. Ben önde rahattım. Burada da oldukça konforlu ve Cam tavan müthiş bir ferahlık sağlıyor. Şöyle göstereyim. Benim çok boyum uzun değil ama cam baş mesafesi de oldukça başarılı. Ve burada üç kişi gerçekten çok rahat seyahat edilebilir. Hemen şuradan kol dayamayı da indirmek istiyorum. <laughs> Burada görüyorsunuz kahvemi içerek güzel yolculuk yapabilirim. Bu şaft tünelinin olmaması inanılmaz keyifli olmuş. Hemen şöyle göstereyim. Müthiş rahat. Kesinlikle yani şu ana kadar deneyimlediğim otomobiller arasında en ferahlarından bir tanesi. Bu beyaz derilerde çok güzel gözüküyor. Bunu da söyleyeyim. Arka tarafta da bu arada bu delikler devam ediyor. Belki buralarda da işte e, havalandırma, soğutma özellikleri yer alacak. Bunlar da merak ettiğim detaylar açıkçası. Tabii bu her şey belli değil otomobilin en nihayetinde. Hemen bagajını da şöyle size tekrardan göstereyim. Burada da bagajı görüyorsunuz. Çok geniş. Tekrardan şöyle detaylı göstereyim. Bakın burada asma, askılıklar mevcut. Yine e, burada çakmak yuvası yer alıyor. on iki volt diye tahmin ediyorum. E, bagajda e, bağlamak için, eşyaları bağlamak için parçalar da yer alıyor. Oldukça detay düşünülmüş. Yine buralarda da var. Şöyle göstereyim. Bu sayede hani bagaja bir şeyler sabitlemek istediğinizde de ciddi manada işi kolaylaştıracaktır. Şuradan çekip kapatıyoruz. Arka tarafı bu şekilde park sensörlerini görüyorsunuz. Stoplarda TOOG detayları da yer alıyor. <laughs> Oldukça güzel. Jantlarını da hemen size göstereyim. Jantlar on dokuz inç jantlar ve oldukça güzel gözüküyorlar. Bunlar elmas kesim diye geçiyor sanırım. Çok güzel. iki yüz otuz beş elli e, kalınlığı da var. Hemen şöyle ön tarafına geçeyim tekrardan. Şöyle kendimle de göstermek istiyorum. <laughs> Gerçekten inanılmaz. Bakın burada da bir kamera detayı yer alıyor. Yeni e, TOOG logosunu da burada görüyoruz. Bu da aslında oldukça şık ve e, göz alışınca da gayet güzel gözükmeye başladı. Hani bana da özellikle eleştirilen bir detaydı birçok kişi için ama çok da güzel durduğunu, yakıştığını söyleyebilirim otomobile. Yine burada gündüz farlarını görüyorsunuz. Yukarıda sanıyorum bunlar hareket edebilen adaptif aydınlatmalar. Çok güzel gözüküyor. Park sensörlerini yine görüyoruz. Şöyle otomobile baktığımızda yine kaputu da yüksek. O, oldukça kaslı gözüküyor. Bakın burada yine kamera detayları devam ediyor. Dikiz aynaların, yan aynaların yanlarında da böyle aynalar, e, kameralar yer, yer alıyor ve burada sinyalleri de görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir otomobil ortaya çıkmış. Kapı kollarını da şöyle biraz daha detaylı göstereyim. İnce yapılmış, güzel. Tabii e, son hali bu şekilde mi olacak? Onunla ilgili e, pek bir fikrim yok ve burada şöyle göstereyim.
Burayı özelleştirilebiliyor olacak diye düşünüyorum ben.
E, ayarlar bulunuyor.
Ee, ama bu rengi de gerçekten çok başarılı.
Koltuk ayarları.
Özellikle koltuklarla da gayet iyi bir şekilde e,
Mertcan da video çekiyor. <laughs> Vallahi gerçekten otomobili çok beğendim. Ha, şurada güzel bir detay daha var. Hemen onu da göstereyim. Bakın burada görüyorsunuz kör nokta uyarıcısı yer alıyor. Çok da güzel bir animasyonla burada çizmişler. Güzel bir detay olmuş. Çoğu otomobilde bu şekilde olmuyor genelde. Burada güzel bir sistem yapmışlar. E, tavanını da göstereyim. Burada bir tavan barı bulunuyor. Burada yine aksesuarları bağlamak için güzel olabilir. Da, e, burada da yüzgeç anten bulunuyor. <laughs> Müthiş gerçekten. Hakikaten beğendim. Çok samimi görüşümü paylaşıyorum.
Çok başarılı oldu.
Yani çok e, orantılı, çok tam olarak üç kişi arkada oturabilecek. Önde de çok rahat iki kişi. Toplamda beş kişi için çok ideal bir otomobile dönüşmüş. Burada e, katlama özellikleri de bulunuyor elbette.
Satışa sunulduğunda
Burası ve orası iki parça halinde toplamda katlanabiliyor.
bilmiyorum.
Hatta belki de üç parça da olabilir. Emin değilim şu anda. Evet, bu videoda size TOGG'un, yerli otomobilin detaylarını paylaşmaya çalıştım. Yine çok güzel bir detay daha gördüm. Hemen onu da göstereyim. Burada da şarj yuvası, portu var diye tahmin ediyorum. Diğer tarafına bakalım. Belki simetrik yapılmıştır. Her iki tarafta vardır. Evet, bu tarafta yok. Ee, ön tarafta, sağ tarafta yer alıyor otomobilin sağ tarafında. Şurada da çeşitli sensörler bulunuyor bu arada. Kameralar da bulunuyor.